Hoş geldin.
Cevher Hatun, bak sana ne getirdim.
Geç içeri. Ne bu?
Helva getirdim sana, fıstıklı. Vallahi sensiz boğazımdan geçmedi.
Mis gibi de kokuyor. Geç otur şuraya, kendi ellerimle yedireyim sana.
Mümkünatı yok. Bin bir zorlukla çıktım saraydan, bir an evvel dönmem lazım.
Ne bu acelen?
Vaziyet fena. Saray fokur fokur kaynıyor. Hürrem Sultanımız beni yanında ister şimdi.
Sen beni hiç özlememişsin belli.
Cevheri, o ne biçim laf öyle? Hasretinden çatlayacağım vallahi. İstersen kalayım. Lakin beni sarayda arayıp da bulamazlarsa zinhar bir daha saraydan dışarı adım atamam. Bunu mu istersin?
İstemem. Bir tek seni isterim. Sadece seni.
Cevher. Haydi. İlk fırsatta kapında. Haydi.
Vallahi kaç gecedir geleceksin diye sofralar kuruyorum. Gözlerim yollarda kaldı.
Vallahi çıkacak fırsatım olmadı Cevherim. Ancak gelebildim. Şöyle kafamı dinleyecek bir tek günüm olmuyor.
Ne oldu ki?
Karnımı doyurayım, kurt gibi açım. Sonra anlatırım. Testinin içinde ne var?
Kıbrıs'tan geldi. Meşhurdur.
Estağfurullah. Pek sevmem bu mereti. Lakin sırf senin o güzel hatırın için bir yudum alırım.
Öyle deme Beyzadem. İnsan bir tadına vardı mı öyle kolay dur diyemez. Hele ki meşk ederken.
Ey hoş.
İnsan gerçekten elinden bırakamıyormuş.
Yarasın Beyzade. Kaç gecedir senin için saklıyorum.
Vallahi sana koşa koşa gelmeyi istedim de olmadı. Şehzadelerimizin hepsi sarayda. Cariyeleri, gözdeleri, ağaları. İğne atsan yere düşmez. Hepsi sarayda. Sokollu da kaptanı derya olunca rahatladık şimdilik.
Hmm. Sokollu kim?
Meymenetsiz, suratsız Adem'in teki. Bugün az kalsın onun yüzünden yakalanıyordum. Olan benim inci tesbihlerim oldu.
Vallahi şu anlattıklarından hiçbir şey anlamadım. Sokollu'dan girdin, inci tesbihten çıktın.
Hı. İki tane sultan var. Hürrem Sultanımız odada beklerken ben nöbet tutuyordum. Aniden bu iki sultanımız çıkıp gelmesinler mi? Hı. Ne dikiliyorsun diyecekler. Ne cevap vereceğim? Çıkardım tespihimi. Saçtım ortalığa. Onların hepsini.
Ben yine hiçbir şey anlamadım. Hürrem Sultan odasında olsa ne var ki? Kim ne karışır?
Odada dediysem gizli oda. Hürrem Sultanımız Divan-ı Hümayun'da olanları işitebilsin diye tertibat yaptık.
Bak sen. Ne kurnaz kadınmış şu Hürrem.
Öyle, öyledir. Sultanım şeytanla pabucunu ters giydirir.
Seni ikaz etmiştik hatun. Her şeyden evvel vazifen gelecekti.
Yapacağım.